Hepinize merhaba. İsrail, Hamas lideri İsmail Haniye'den sonra onun yerine geçen YahyaSinwar'ı da öldürdü. Böylece İsrail, Hamas liderliğini yok etme suikastlerine bir yenisini daha eklemiş oldu. Her ne kadar Amerikan Başkanı Joe Biden dünya kamuoyunu oyalamak için işte Sinwar barışa engeldi, bu engel artık yok, şimdi barış zamanı gibi laflar etse de kamuoyunu oyalamak için İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu Gazze'ye operasyonlarının süreceğini belirtti. Sinwar suikasti aynı zamanda Amerika-İsrail ikilisinin ikiyüzlülüğünü, kirli savaşını, gri propagandasını, kara propagandasını, velhasıl olabilecek her türlü kirlilik organizasyonuna dair her şeyi ortaya koymuş oldu. O nedenle bugün bir suikastten ortaya çıkan 3 yalan ve bir miti ele alacağız. Şimdi gelelim ilk yalana. İsrail en başından beri Aksa Tufanı'nın komutanı durumundaki YahyaSinwar'ı hedef alırken hakikaten çok kirli bir savaş yürüttü ve Yahya Sinwar'ın bu İsrailli rehinelerin kendisine canlı kalkan yaptığını sürekli propaganda etti. Oysa Hamas İsrailli rehineleri 250 civarındaki rehineyi İsrail'in aslında rehin almış olduğu Filistinli binlerce rehineye karşı almıştı. Ki Yahya Sinwar'ın kendisi de zaten bir başka rehine takası sırasında İsrail hapishanelerinden kurtarılan bir isimdi. Ne yazık ki böyle yürüyor orada bu işler. Ama Yahya Sinwar'ın İsrailli rehineleri canlı kalkan yaptığını iddia ederek, bunun propagandasını yaparak Netanyahu biri iç biri dış iki amaca yöneliyordu. Bir kere İsrailli rehineler konusunda İsrail kamuoyu içinde büyük baskı vardı. Netanyahu'yu rehineleri kurtarmak üzere bir ateşkes yapmamakla suçluyorlardı. Kendi iktidarını sürdürmek için savaşı devam ettirmekle suçluyordu. İşte YahyaSinwar İsrailli rehineleri kendisine kalkan, canlı kalkan yapıyor diyerek Netanyahu rehinelerin kurtarılması için ateşkes isteyen İsrail kamuoyunu böylece oyalamış oldu bu propagandayla. Diğer yandan da dünyaya böyle Hamas'ı işte sivilleri canlı kalkan yapan bir kötülük organizasyonu gibi göstermeye çalıştı. Ha, gerçek ne? Gerçek şu. İşte İsrail ordusu Yahya Sinwar'la çatışarak, üstelik Yahya Sinwar öldü. Öldürüldüğü evden tek bir İsrailli rehine bile çıkmadı. Bu Amerika-İsrail kirli ittifakının bir büyük yalanıydı.
Şimdi bir diğer yalan da şu. Geçenlerde de yayın yaptık. İsrail'in BM'ye artık düşmanlaştığını anlattığımız yayını izleyenler hatırlayacaklardır. İsrail Birleşmiş Milletler organizasyonlarını böyle sürekli işte Hamas'ı, Hizbullah'ı kollamakla suçluyor başından beri. Bu nedenle işte Gazze'de görev yapan kısa adı UNRWA olan Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli mültecilere yardım ve bayındırlık ajansına sürekli hedef alıyordu. Pek çok diplomatı da hedef almıştı. Öte yandan yeni süreçte, Lübnan'a saldırıları başlattığı süreçte de yakın zamanda Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Barış Gücü, kısa adı UNIFIL olan organizasyonda üslerini hedef almıştı. Ve daha ötesi biliyorsunuz İsrail Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres de non grata person yani istenmeyen adam ilan etti. Şimdi bakın burada ilginç bir yalan daha var. İsrail YahyaSinwar suikasti sırasında UNRWA'yı hedef almayı bu suikastla birlikte sürdürdü ve Sinwar'ın yanında bir UNRWA personelinin yani Birleşmiş Milletler personelinin öldürüldüğünü iddia etti. Böylece işte dünyaya hani Hamas BM personelleri işbirliği bulunduğunu göstermiş olacaktı. Bu da yalandı ve UNRWA'nın genel komiseri PhilippeLazzarini İsrail'in iddiasının bir dezenformasyon olduğunu belirterek aynen şunu söyledi. Dedi ki Sinwar'ın yanında öldüğü iddia edilen UNRWA personelinin hayatta olduğunu teyit ederim. Kendisi şu anda Mısır'da yaşamakta. Evet, işte İsrail'in bir yalanı da buydu. Şimdi bir başka yalana gelelim. Amerika-İsrail cephesi Sinwar'ın sürekli barışı engellediğini propaganda ediyordu. Sanki hani Sinwar engellemezse İsrail saldırılarını durduracak ve bir Filistin-İsrail barışı olacakmış gibi bir sahtekarca propagandaydı. Oysa gerçekte barışı engelleyen Sinwar değil, Netanyahu'ydu. Burada barışı genel bir barıştan çıkarıp hadi en somut haliyle Biden'ın açıkladığı ateşkes planı üzerinden değerlendirelim. Bakın hatırlayacaksınız, İsrail'in Gazze'deki soykırımı öyle bir noktaya geldi ki Amerikan kamuoyunun bile bir bölümünde ciddi infial yarattı. Ve tabii tam da seçim öncesinde demokratları, Amerikan hükümetini sıkıntıya sokunca bu iş, Amerikan Başkanı Biden bir ateşkes planı açıklamak zorunda kalmıştı. Hatta anımsarsanız planı açıkladığında ya bu Amerika'nın planı mı, İsrail'in planı mı, böyle bir tuhaf durum vardı. Her neyse ayrıntılara geçelim. Öyle ya da böyle bir plan açıkladı Biden. O plan Mısır ve Katar'ın arabuluculuğu üzerinden bir takım müzakerelere açılmış oldu ama ne oldu? O ateşkes planının yürürlüğe girmesini Netanyahu sürekli önledi. Nasıl önledi? Müzakereleri tıkamak için sürekli yeni şartlar ileri sürerek önledi. Her seferinde planı uygulanamaz hale getirecek taleplerde bulunarak önledi. Öyle ki artık hani Biden'ın planının yerini bambaşka bir taslak almıştı.
Hamas'ın kabul edebileceği bir plan olmaktan çıkmıştı bir kere. Sonuç olarak ne oldu? Amerikan başkanının ateşkes planını gerçekte Sinwar değil Netanyahu reddetmiş oldu. Dolayısıyla Sinwar'ın barışın önündeki engel olduğu da bir büyük Amerika-İsrail yalanıydı. Bu yalanda böylelikle bunu da söylemiş olalım ve gelelim işin mit kısmına. Mit kısmı nedir? Bir İsrail miti, efsanesi yaratıldı. İsrail gücü, İsrail istediğini yapar, çok güçlü, istediği kişiyi istediği ülkede gider yok eder vesaire. Şimdi Amerikan Başkanı Biden'ın Sinwar'ın öldürüldüğünden memnuniyet duyduğu o açıklamasında aslında bir gerçeği dile getirdi. Dedi ki İsrail ordusu bizim istihbaratımızla Hamas lideri YahyaSinwar'ı öldürdü. Şimdi bu konu Amerikan Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'a da soruldu ve Sullivan aynen şunu söyledi. Sinwar dahil Hamas liderlerinin çoğunun Amerika'nın istihbarat desteğiyle takip ve tespit edildikleri doğrudur dedi. Aynı konu sonra basın toplantısında Pentagon sözcüsüne, Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon sözcüsü PatRyder'a da soruldu. Ryder biraz daha diplomatik bir ifadeyle aynen şöyle söyledi. Hamas liderlerinin yerlerinin tespitinde genel olarak Amerika'nın bilgi ve istihbarat katkısı olduğunu ama Amerikan askerlerinin Sinwar'ın öldürülmesinde doğrudan dahili bulunmadığını söyledi. Yani biz takip ettik, biz yerini tespit ettik, biz bilgi verdik. İsrail askeri de gitti. Bizim verdiğimiz bilgiyle öldürmüş oldu ama biz dahil değiliz demiş oluyor. İşte gerçek budur. İsrail miti mitten ibarettir, bir efsaneden ibarettir. İsrail'in istediği yerde öyle istediği kişiyi ortadan kaldıracak güçte olmadığı bir realitedir. Bakın, Amerikan istihbaratı yoksa İsrail'in bu suikastleri de yoktur. Amerika'nın silahları yoksa tıpkı İsrail'in saldırganlığının olamayacağı gibi ve Amerika'nın füze savunma sistemi, Orta Doğu'daki üsleri, Doğu Akdeniz'deki füze savunma sistemi içeren gemileri olmasa İsrail'in demir kubbesi de delik deşiktir. Ve Amerika'nın Birleşmiş Milletler'deki veto kartı da olmasa İsrail'in dokunulmazlığı da yoktur. Dolayısıyla İsrail ne yapıyorsa onun arkasında Amerikan sponsorluğu olduğu için yapabiliyordur. Bunun altını önemli çizmiş olalım. Ve son olarak da şunu söyleyelim. İsmailhaniye, YahyaSinwar. Geçmişte de İsrail'in pek çok Hamas'tan önce başka örgütün liderlerine yönelik bu tip suikastleri oldu. İsrail toplumunun en azından bir bölümünün anlaması gereken şey şu: İsrail bu tip örgüt liderlerini yok ederek ne bu örgütleri ne de Filistinlilerin direniş inancını yok edebilir. Tersine bu suikastlerle aslında direnişi daha da harlamış oluyorlar. Onun ateşini daha da harlamış oluyorlar ve her ölen direniş liderinin ismi yeni bir tugaya verilerek bu harlanmış direniş sürmüş oluyor. Dolayısıyla İsrail'in bir bölümünün, İsrail toplumunun bir bölümünün önemli üzerinde durması ve Netanyahu hükümetine yönelik eleştirilerini, tepkilerini bu minvalde de sürdürmesinde kendilerinin adına da büyük yararın olduğu bir süreç diyelim ve böyle bitirelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.